Sevgili YouTube, 41 gündür en iyi vuruşlar videosu gelmiyormuş. O zaman özleştiysek şov başlasın. Ama öncelikle one minute. Bunu yapmasam olmazdı. O zaman hazırsanız harbiden başlayalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir manyak psikopat psikodelik bir en iyi vuruşlar videosuna hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Lan bekle, mermi atmıyorum ki. Ben bunu kırılmadan en iyisi yerine koyayım. O zaman çok fazla sakatlık çıkmadan biz bir geçelim artık. Şimdi hocam çok fazla zaman oldu. Gerçekten 41 gündür en iyi vuruşları neden çekmedim ben de bilmiyorum. Galiba en sonkine 31 bin beğeni gelmiş hocam. Yani neden 31 bin beğeni? Neden 31'de bıraktık? 31'i bırakmadık mı? Ne diyor? Yani 50'ye tamamlamak için. Ben yanlış mıyım hocam burada? Anlamadım.
Bırakmalıyız, bırakmalıyız acilen.
Bunu bırakmalıyız hocam.
Abi bırakmalıyız ya.
Alihan şunu en iyisi şöyle yapalım. 41 gündür bu video gelmediği için 41 bin beğeni gelsin buna. Okey miyiz hepimiz?
Ben
Gelsin abi.
Bence
okeyim, ben okeyim.
Bence
41
okey abi.
hocam.
üstü de okey ya.
Ya 41 üstü de okey de bu sefer de bir 41'de bırakalım. Onu yapmaya çalışalım. Tabii ki yorumlarda siz en iyi üçlünüzü belirlerken biz de ekipten beraber kendi üçlümüzü belirlemeye çalışacağız. O yüzden yorumlara beğendiğiniz üçlüyü yazmayı unutmayın diyorum. O zaman herkes alsa başlıyorum. Okey miyiz?
Abi okeydeyiz, bir
Okey.
Ne oldu?
şey unuttuk.
Dünya ne günü bugün?
Ne lan?
Abi bugün dünya cuma günü, cuma.
Hayırlı cuma.
Bugün cuma abi.
Aa oğlum dünya cuma günü.
Dünya Cuma günü ne oğlum?
O harbiden bugün dünya ne günü?
Abi ha onu bilmiyorum ya.
Senin kafanı
Ne günü bugün beyler?
Araştırıyorum.
Hemen bekliyorum.
Hemen araştır Taci.
Taci. Arçon'a Taci dememizin sebebi Sihirli Annem'deki Taci
Taci.
Abi
mi?
<laughs> Evet.
Arçon, Sihirli Annem
<laughs>
abi bugün Kızıl Gezegen günü.
Taci. Kızıl gezegen mi?
Evet.
Orası neresi mesela, kodu var mı?
Gereksiz, gereksiz bir gün. O yüzden biz cumamıza dönelim. Altını sarraf bilir, yarayı cerrah bilir. Kime ne olacağını Allah bilir. En iyi cumalar diyordum.
Oy.
Kafam gitti.
Hayırlı Cuma.
<laughs>
Pardon.
En iyi cumalar.
Başa alıyoruz.
<laughs>
Başa alıyoruz. Altını sarraf bilir, yarayı cerrah bilir. Kime ne olacağını en iyi Allah bilir. Hayırlı cumalar.
Çok iyi. Alkış, alkış.
Çok iyi.
Şak şak şak.
Neyse neyse hadi çok uzattık. Çok uzattık. Çok çok. Hadi başlayalım o zaman biz hadi. Baştaki çocukta direkt ben bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Hadi hayırlısı. Niye başlamadı lan?
Firavun çantası var, sıkıntı kardeşim ya.
Dur bekle. Nasıl?
Ne bu?
Kendi kendime remix yaptım.
Ne oluyor lan?
Ali Hasan'a ihtiyaç yok.
Oldu mu şimdi bu laf mı?
Neyse başla. Aha. Aha.
Ne?
Oy oy oy.
Oy!
Motorla geldi lan.
Ne?
Motor yok.
Ulan Hataylıyı niye vurdun kardeşim?
Motorla oğlum, ben ilk başta insan zannettim.
Hemşerimi niye vurdun sen ya? Bak buradan bir puan kıracağım şimdi. Bak benim hemşerime vur. Bir dakika başa alacağım bir daha. 1, 2, 3.
Bak Hepsi de çok iyi ha.
Motorla vuruyor.
Evet.
Anlıyorum.
Daha önce de gelmişti. Gene böyle garip bir şov yapmıştı. Baba buna 10 verelim. Bu bize bulaşmasın bence. Biz bununla bulaşmayalım. <laughs> Bence izleyiciler de 10 versin.
Uzak duralım.
Uzak duruyoruz hocam bundan. Sıkıntılı bir kardeşimiz. Harbi sıkıntılı bir kardeşimiz. Onu verdim hocam ona. 10.
Ben de 10 verdim abi.
10 10 10 10 yapıştır
10, 10
Bulaşmayalım.
ya.
baba 10 yani bu.
Bulaşmayalım abi.
Aha.
Ne?
Ney?
Ne?
Ne oluyor oğlum?
Dur oğlum dur, yeter yeter.
Oha.
Abinin o kadar mermisi yok.
Malatya'dayım am.
Oha kanka gel beni de. Lan.
Ki beni vurmadı lan.
Ne?
Ali o mermi olan adam mı vurdu lan? Boşa mermi atmadı reis ya.
Bir dakika, anlamıyorum. Bu kurgu mu? İmkansız böyle bir şey olması. 3 4 5
Abi bu ne kurgu olsa da.
5 6 7
6 7 8.
8 9.
Lan orada bizi vuruyor lan.
Abi olmayan adamları vuruyor.
Evet, olmayan adamları vuruyor. Yani yaratmak Allah'a mahsustur. Böyle bir şey olamaz. O yüzden 8 vereceğim. Baba çok iyi yani, 10 vermek gerekiyor da bu yani çift silah kurguysa iyi ama galiba şurada bir ufak bir edit.
Kurguysa bile iyi.
Bak. Araba yok. Araba geliyor.
Evet.
Nereden geldi lan?
Yani geçelim hocam. Geçelim. Ama sırf editini falan beğendik.
Kurgumsu.
8 verelim bu kardeşimize. Devam. Geldi hocam. Yeni modun vuruşu geldi.
Oğlum şarkı çok iyi lan.
Ay ne yapacak?
Ne yapıyor?
Adam papaz mı?
Papaz mı?
Ya papazın
Nasıl yani?
Lan diğer araba.
bunu vurmuş olması, ben bana fake attığı için puan kıracağım buradan. Ben bekliyorum orada evden birini vursun. Hedef şaştı. Bir de papazın vurduğuna inanmıyorum ben bunun.
Baz değil abi.
Bu papaz değildir hocam. Bu kaç veririz buna?
Ciddi misin?
Ben
Abi yedi ya.
7 ya.
6 6.
papazın oyuna girdiği lobide sadece şeylik yapıyor. Şimdi açtırtmayın ağzımı. Buna 5 verilir hocam. Bu 5'lik bu arada. Aha.
Bekle.
Çatıya bak lan.
Ne?
<laughs>
Güzel bir.
Her yere bak.
Bu arada bak şeyi fark ettin mi? Ritmi uyduramamış çok. Ritmi uydurdu zannettim ama.
Çok chill bir vuruş bu arada.
Yani güzel
6 ya.
Rahatlatıcı yani.
güzel der geçelim buna. Bu ne?
Bu motorlar niye bu
Aha.
Güzel bir şeye benziyor.
kadar şey lan?
19 kili var.
Vay.
Uf.
İyi vurdu lan.
Bu arada bu bayağı iyi. Bak bir atıyor, arkasına bir daha atıyor orada. Eren'le Mahmut oyunu bıraktı kanka.
Çift sniper oynuyor.
Eren'le Mahmut oyunu bıraktı şu an.
Evet.
Yıldız gibi kaydı yani harbiden. Nasıl vuruyor lan öyle? Yani
Bir de
Çok iyi vurmuş abi.
Çok stabil ya Barış abi.
manyak bir AVM bir şey oynuyor.
19 kill var. 2 de böyle alıyor. Bayağı tatlı. Yani bir daha izleyeceğim.
Elive'a da bak.
9 denir ya. 9 denir. 9 denir hocam.
8 ya abi.
Ya bence tek denemede yaptığı için 9 diyeceğim.
9.
Aha.
Aynen 9.
Güzel bir şarkı.
Cengiz Kurtoğlu.
İyisin. İyisin. 422 metre. Bu arada buradan harbi adam vurmak, o aradan sokup
Baba sağda.
Aralardan.
adama yollamak harbi baba sahadaymış. Yemin ediyorum.
Çok zor abi öyle bir şey yapmak ya.
Böyle adam ölümcül Şahin gözünü aldı anası 422 metrede vurduğu için. O yüzden vuruş zor bu arada. Bu kolay bir vuruş değil. 8 veririm ben buna. 8'i var.
8'i var. Ben de 8 verdim.
8 ya.
Ne oluyor? Bırak gitsin. Vurma.
Nasıl yani?
Vurup binersin.
Abartma.
Hadi be.
Abartma. Edit'e
Abi şu oyuncu niye yaşıyor mesela? Ne düşünüyor acaba şu an?
ben oyuncuyu şimdi adam planörle gitmiş. Harbi gidiyor. Vuruyor. Edit'in kötülüğü bak, Edit'te birazcık geliştirsek çok güzel olurdu bu mesela, anladın mı? Baba Kibariye girdi bir çıkamadı yani. Kibariye bir girdi <laughs> çıkışı yok.
Hı.
Bak bu arada güzel bir vuruş ha. Harbiden.
Vuruş güzel. Beğendim ben.
Adamı var ya, bir de düşünsene. Planör geçerken vuruyor ve havada planöre binip o devam ediyor. O zaman yani Alihan da yok artık diyor.
Yok artık.
Şu anda harbiden bir 10 verirdim. Ciddi anlamda hatta 15 falan verirdim.
<chuckles> Sadece 10 mu?
Evet, bir dona kadar verirdik büyük ihtimalle.
Sadece 10 mu abi?
Ama
<laughs>
Ben buna 8.
8 ya. 8'de kili var.
9 ya.
Ne 9'u kanka? Adam uçarken planördekini vuruyor.
8 abi.
Benim hoşuma gitti.
Editten dolayı 8 ya.
Lizard mı bu? Bizim müzik.
Güzel.
Ne oluyor?
Ne yapacak? Ne yapıyor? Uçtu motorla. Devam ediyoruz. Ay.
Of.
İyi vurmuş ya.
Güzelmiş. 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 Tatlı vurmuş hocam. Sonradan fark ediyor bu arada. Anlık bir kararla onu vuruyor ha. Fark ettiyseniz.
Çok iyi vurmuş.
Bence devam edecekti de döndü bir anda.
Normalde ileri gidecekti.
Evet.
Alttaki adamı görüyor.
Evet. Evet.
Baba atamdan dolayı da ekstra puan verdim. 9 Lizard'ım. 9, 9'u var.
9 verdim ya ben de.
9'u var. Baba bu müzik trend mi anasını satayım? Ne oldu ya?
Cengiz Kurtoğlu.
O meyhaneye gideceğim şimdi.
Nasıl zıplattı lan?
Bak.
Nasıl zıpladı lan?
Ne? Hem nasıl
Adam.
Abi zıplatıyor.
zıpladı?
Kaya var.
Denk gelişe bak sen.
Abi adam nasıl gör?
Anka çok iyi tutturmuş timingi.
Baba adamı nasıl gördün? Adamı Red Lab'da nasıl vurdun? Yani scope açsan 3'ten aşağı sonrası göstermeyecek. 9.
Bir de kayadan zıplaması falan.
9 evet evet evet. Bir güzel denk gelmiş. Güzel denk gelmiş.
Evet.
Harbiden 9'u var.
9 9.
9 abi 9.
9 ya abi.
Güzel. Tatlı vuruş hocam. Şimdi hiç kimse kimseye yemesin. Denk gelme falan. Ya bu müzik, kendimi boğazlayacağım şimdi.
Elime soktu ya. Arbalet.
Çıkayım mi?
Bir dakika. Bir baskın yedi.
Da bir şey olacak gibi.
Bir baskın yedi. Baba adamın DBS'i var. Sokmaz.
Deprem.
Aha.
Ölmedi o.
Adam.
Son bir.
Lan. <laughs> Güzel.
Oo.
Güzel clutch bu arada.
Çok iyi.
Güzel clutch.
Abi 8 veririm ben buna ya.
Arkadaki tepkilere bak. <laughs>
İyi değil mi?
Yani evet. Direkt bu karşı.
Arabaya süren kişi var ya abi.
Oğlum adamlar. Hay arabayı süren kişi bence çok iyi park etmiş aslında ya.
Dışarı çıkmasın diye iyi fark etmiş de işte.
Adam çıkamıyor da dışarıda çıkamıyor.
Adam dışarıda çıkamıyor arabaya binmeden de. O molotof biraz gecikmeli mi geliyor acaba? Yani.
Ya da bir bomba falan yok.
Yanlış yere de atıyor.
Abi inerim inmez atsa ölüydü bu mesela bu adam.
Bir dakika, o moloyu yanlış yer diyorsun da yanmaz mıydı?
Çok sonradan attı zaten.
Arabanın önünde yanmaz ya.
Yanmaz da abi ya.
Yanmaz. Ya karşıda birazcık kötülük var. Ama çocuk da güzel değerlendirmiş bunu. 8 veririm ya. 8'i var. 8'i var hocam. 8'i var.
8 ya.
Ama turnuva ya 8 verilir ya.
8 8.
Ne oluyor?
Bir şey geliyor ya.
Güzel bir şey gelecek bu arada.
Müzik güzel. Vurup devam etme bir de. <laughs> Güzel. Güzel vuruş diyeceğim.
Bak hiç o.
Güzel vuruş diyeceğim buna. Puan vermeyeceğim. Güzel diyeceğim buna.
8.
Böyle vurursam olmaz demiş.
Az önce birileri vuran manyak.
Of.
İyi. İyi.
Çok iyi.
Ya şunla
İyi vuruş.
Abi çok iyi ya.
havaya uçup vurabilmek bence zaten adamın ismi zaten KNT Chucky'ymiş. Yani sırf böyle artistik olsun diye bunu yapıyor. O yüzden puan vereceğim yani. Normal vurabilirken
9.
o kadar da değil. 8.
8 8.
8 ya.
8, 8, 8 hocam. 1'e 4. Tam zirve modu. Kolaydı. Rakip küçümseyici. Azerbaycanlı bir kardeşimiz diyeceğim. Yok da
Oha.
Geri omuzlara bak.
Arabaya bak.
Lan araba.
ne?
Onları da vur.
Oğlum bu ne lan?
Araba
Kanka bizim eve geldin oğlum. Bizim eve geldin.
Nasıl yani?
Çok iyi. Çok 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 iyi bu arada.
10 verdim.
Bak hayatımda daha bu kadar oyunun da drive-by'a imkan tanıdığı bir an görmedim ha. Bak.
Mermi de çok iyi gidiyor araba.
Kanka çok çok iyi gidiyor. Çok iyi.
Sağa sola da dönmüyor, çarpmıyor.
İnanılmaz iyi.
Araba da hala gidiyor, fark ettiniz mi?
Ben buna 10 veriyorum ya.
Evet.
10 verilir. Adam drive-by'da 4 kişi vuruyor ve 300 metrede bir yol gidiyor. Yani imkansız olan bu böyle bir şey. Lastik de yok ha. Ama o akması lastiğin olmaması bu kadar götürüyor aracı, biliyorsunuz değil mi?
Evet evet. Evet, normalde götürmez abi.
Lastiğin olmaması bu kadar götürüyor arkadaşlar.
Da gidiyor bir de baksanıza.
Vallahi 10.
İyi.
Gene Beri geldi.
Ronaldo
Acaba
Allah ne oldu?
ne? Bu
Şimdi
Ne oldu lan?
güvenlik incelemesi için maç takip eden tüm maçlar arasında rastgele seçim yapacak. İnceleme sırasında tespit edilen herhangi bir ihlal hesabı.
<laughs>
Bu doğru mu yoksa fake'ten mi koyuyor?
Daha önce de gösterdi bunu.
Gerçi doğru.
Bu var böyle bir şey oyunda.
Var var. Baba ama
Adam yok ki kanka orada.
Abi nasıl vuruyor ya?
ya bu çocuk yapıyor bunu ya.
Adam yok ki orada.
Öyle bir vuruyor ki ban yiyor anasını.
Bak şimdi gördüm.
Yani incelemeye giriyor yani olay.
Bu ne oğlum? 4 tane çat.
Biraz daha yavaş sık yoksa ban yiyeceksin diyor ya. Harbi oyun böyle bir uyarı oluyor. Yani şu adama bile oyunda sen bunu uyarıyorsun ama o popüler... Elleneceğim,
<laughs> Gene geldi.
Sakin ol, sakin.
elleneceğim, elleneceğim.
Sakin ol abi. Sakin ol abi.
Bak aklıma geldi, hala beni sakinleşir.
Tak.
Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Ama yani anladın mı? Beril devam et oğlum, arkandayım ben senin. 9 ya bu imkansız bir olay olduğu için 10 vermek istiyorum bunu aslında ya. Bu
10 bence bu arada ya.
Abi şu spreyi 10 oyuncudan 2 kişi falan atar ya. Zor bir şey abi.
10 %2 belki binde 2 atar.
Kanka onda 2 evet çok.
Ya aynen ben şey yaptım ama çok
10'da 2 çok zor.
Bu ne?
Aha çok iyi, severiz. Pepito. Pepito geldi. Pepito. Pepito. Canı bir kaldı. Pepito.
Bak.
Çok kaçırdın ama telafi etti.
Ne oluyor oğlum?
Baba bu bizon sıkıntılı bir silah ya. Çok iyi. Bu arada adımı çok iyi
Çok iyi vurma.
Adamın joystickleri çok iyi.
oynuyor. Evet.
Reis pompalıyı bırakmış, biz onu almış, gelin lan demiş.
İyi clutch.
Mermileri dodge'ladı ya pompalıları.
İyi clutch. Yani mermi doğuşlaması, evet, mermi doğuşlaması bence gayet iyi. Kaç?
9 ya bu.
Abi 9 var ya, tertemiz.
Evet.
9.
Güzel abi.
9. Noops diye bir kardeşimiz.
Logomuz var.
Logomuz var. Torpil mi acaba yoksa gerçekten bir oyuncu mu? Onu kanıtlayacak bize. Hadi torpil olmadığını kanıtla.
Artı 2 verdim.
Ne?
Ne?
Ay!
Bebek gibi.
Karbon.
Bebek gibi.
Karbon.
Bebek gibi. Bak işte bu lazımdı. Havaya uç. Girişmişle bırak tak. Bu çok zor harbiden. 10.
10 bu arada bu.
Oha.
10.
Net 10.
100 verdim ya ben.
10 ya direkt.
10 10 10 10. Onu var, onu var. Şimdi yoruma da yazıyorsunuz onu diye fark ettim onu. Gene mutlu alakalı.
Abi gene.
Lan. Güzel. Güzel vuruş denir buna ya.
İyi vuruş. İyi vuruş.
Adam 3'e 1 kalmış. Sürüyor öyle. Bizimki de ya iyi vuruş diyelim. Güzel rahatlatıcı vuruş. İyidir. Müzik zaten bizi burada meyhaneye.
İyi hocam.
Teşekkür. İyi vuruş diyoruz. Aha adam shotgun'da gidiyor. Kaç oğlum.
Yine bir zor.
Ne iyi oğlum?
Ben açmam.
Güzel. Güzel. Bu arada bu güzel.
Edit'i de güzel yapmış bu arada.
Evet evet evet. Ayak sesi duyduğu gibi drop shot.
Değil mi?
9.
Bak.
Ya müzik de güzel.
Müzikten de puan verdim. 9.
9.
9 hocam. 9 iyidir.
9.
SG Store
SU Store kim lan?
Bizim hesaplar.
hesap kiralayıp vuruş atmışlar.
Lan.
<laughs> Ne?
Oy!
Nasıl yani?
Ne?
Ha yok yok, iki kişi de. Oğlum. Ben Arda ve Balvin yerinde olmak istemezdim.
Nasıl ya?
Siz de böyle hesaplarımızı vuruş atmak istiyorsanız.
<laughs> Harbiden bu ne
Ah.
<laughs>
kanka? Çok rahatlatıcı değil mi?
Allah Allah.
9 deriz ya.
Çok iyi ya.
Çok hoş ya.
9 deriz. 9 deriz.
9 9.
9 9.
9 var hocam. 9 var. Alana girmeye çalışıyor. 7 kill 7 alanda vuruyor. Son alanlara yakın bir olay. Yapma.
Yapma.
Yapma. Karbon bir de.
Vurdu.
Karbon.
Çok iyi. Çok iyi. Kanka. Attaki adamı vurmak kolay değil bu arada. KNT'lerden.
Yüksekliğini ayarlamak da sıkıntı.
Evet. Oğlum alana girmeye çalışıyorsun. Sen niye alanın dışına çıkıyorsun? Manyak mısın? Vuruş çıktı ben lobiye gideyim diyor ha direkt.
Ölmüş müdür lan acaba? Yok, kit döner ya herhalde. Ben
Yok ya.
Abi
şimdi onu dert ettim.
10 verdim abi.
Orada şey yapıyor abi ya. Yavaşlatma payını ayarlıyor burada.
adamlar arka arkaya değil ki, nasıl karbon attı bu adam?
Ne?
Çok iyi bu arada.
Bu adama göre adamlar arka arkaya değil ki karbon atsın. Yan yana duruyor.
Bak tam o sırada dönüyor bak.
Kanka.
O sırada dönüyor bak. Ata bak.
Kanka hani adam giderken mermi de önüne doğru düşüyor
Dönüyor mu?
Tam sola dönüyor bak şimdi bak.
ya mantıken.
Bak.
Ha gör.
Bak gördün mü?
Kanka arkadaki adamdan öne gidiyor zaten. O yüzden yani zaten öyle de olması gerekiyor. Yok yok, güzel karbon. Harbi 10 veririm.
Çok iyi ya. 10 bu arada, net
10 10.
Onu var.
10.
Onu var hocam, onu var. Gitti.
Ha, lan ben de vuruş bekliyorum lan. <chuckles>
<laughs> Ben
Ulan tam da çok iyi sarmıştı ya.
Evet evet.
Baştan mı izlesin? <laughs>
Güzel vuruşlar vardı.
<laughs>
Güzel vuruşlar vardı. Harbiden çok iyi vuruşlar vardı. Ama tabii ki dediğim gibi yani en iyi vuruşları biz bu ara biraz geciktiğimiz farkındayız. Çünkü yeni modu bekliyorduk. Tam yeni moda denk geldiğinden dolayı dedik ki eski moddan bir şeyler koymayalım. Bir tane falan var galiba ama genel olarak en iyi vuruşları yeni modlardan ayarlamaya çalıştık. Ama yani top 3'e kimleri koy... Abi şu çocuk yani
Abi bence biri bu ya.
Sıkıntı.
evet, bu sıkıntı. Bunu almazsak da sıkıntı, alırsak da sıkıntı. Bu bize musallat olmasın, uzak dursun. Arada bir gelsin böyle yeni vuruşlar iyi. Hatay'dan bir puan kırmak istedim ama bu top 3'e girer gibi. Ya bu çocuk editi çok iyi yapmış ama kurgu yani yoktan adam çıkartıyor ortaya. Baba öyle bir şey yok. Buna da girmez ya, girmez. Bir dakika.
Ayı bacı.
Baba nerede?
Bence diğer ikisi, iki tane karbonumuz vardı abi.
M7'yi koyarız. M7'yi bu iyi, bu iyi.
Ya bu da güzeldi. Bu da güzeldi mesela. Yani tekte deniyor. Ama bu da çok zordu. Planör de okeydi. Baba aslında çok çok iyi vuruşlar varmış ya.
Bu da iyiydi bak.
Bu clutch da güzeldi. Bu clutch da güzel ama rakipte de bir sıkıntı var o clutch'ta. Ama baba hangisi biliyor musun? Şu.
Bu ya, bu ya.
M7'yi koyarız abi.
Aa bu.
Bu. Bu kesin kesin clutch olarak bu kesinlikle olması gerekiyor baba. Bu adamın çoğu boşa gitmesin yani harbiden. Bu kesin olur. M7 M7 veyahut da M7 veyahut da baba şu.
Bu da olur.
Bu mudur abi?
Bu ya.
Bu da iyi, bu da iyiydi.
Bu.
Kimin mentalite?
çok iyi ya.
Yani at da çok iyi. At da çok iyi. Ama yani şu modla da alakalı olduğu için büyük ihtimalle Noob seçeceğiz. Hatta bir daha izleyelim şunu. Baksana baba. Rahatlatıcı ya bu. Vallahi rahatlatıcı.
Şova da döküyor işi ya.
İyisin.
İnanılmaz iyi ya.
İyisin. Güzelsin. Yani böyle bir en iyi vuruşlarımız oldu. Umarım izlerken keyif almışsınız. Tekrardan dediğim gibi en iyi vuruşlarınızı TikTok'a attığınızda bizleri etiketlemeyi unutmayın. Biz de zaten elimizden geldiği kadarıyla bulup hızlı bir şekilde güzel güzel beğenilikler geldikten sonra sizlere tekrardan sunacağız diyorum hocam. Ama sizler de yorumlarda en iyi üçlünüzü yazmayı unutmayın. Merak ediyorum sizin en iyi üçlünüz hangileri? Onların yorumlarına bakacağım baştan aşağı full. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.